Merhaba, biz Ankara Üniversitesi Ebelik Bölümü öğrencileriyiz. Bugün sizi meme kanseri hakkında biraz bilgilendireceğiz. Meme kanseri nedir biliyor musunuz?
Meme kanseri bildiğim kadarıyla tümör kaynaklı oluşan bir kanser türü.
Evet, çok güzel. Meme kanseri memedeki hücrelerden kontrolsüz bir şekilde çoğalmasıyla meydana gelen bir kanserdir. Meme kanseri ile ilgili oluşturmuş olduğumuz bir broşürümüz var. Bunu okuyarak bilgilenebilirsiniz.
Tamam, çok teşekkür ediyorum.
Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun, iyi günler diliyorum.
İyi günler.
Ankara Üniversitesi öğrencisi, Ebelik Bölümü öğrencisiyim. Size meme kanseri hakkında bir soru yönelteceğim. Etrafınızda hiç meme kanseri tanısı olan birisine rastladınız mı ya da yakınınızda var mı?
Yakınımızda değil ama biliyorum var.
Peki kaç yaşlarında meme kanserine bunu teşhis kondu?
Valla şu anda 50 yaşındaysa 10 yıldır, hatta göğsünün birini de aldılar.
Zaten meme kanseri şöyle 40 yaş üstü kadınlarda riski fazla olduğu için görülme olasılığı daha fazla bir kanser türü. Ben size şöyle bir bilgilendirme broşürü vereyim. Bu broşürde risk faktörleri ve meme kanseri tanısıyla hakkında bilgilendirme var. Teşekkür ederiz.
Merhabalar, ben Ankara Üniversitesi Ebelik Bölümü öğrencisiyim.
Merhabalar.
Meme kanserinde erken teşhisin önemiyle ilgili ne biliyorsunuz acaba?
Meme kanseriyle erken teşhis diyor Sağlık Bakanlığı da böyle bir yayın yapıyor. Ama maalesef devlet hastanelerine gittiğimizde, ki ben yakın zamanda gittim, bayağı bir uzun bir prosedür var. Yani erken tanı diyorsunuz ama erken tanıyı erken yapamıyorlar. Atıyorum ya bende meme kanseri varsa bana 5 ay sonra ultrason veriyorlar. Ya da belki daha farklı bir şey çıkar bilmiyorum ama kafamda soru işareti kaldı. Bu yüzden de serzenişimde bulunmak istedim.
Bu konuda size çok hak veriyorum. Böyle durumlarda evde kendi kendinize meme muayenesi yapabileceğinizi biliyor muydunuz?
Biliyorum.
Bundan bu süreçte size yardımcı olması açısından elimizde bir broşür var.
Tamam.
Kendi kendine meme muayenesi ile ilgili aşamaları takip ederek, yanındaki açıklamaları okuyarak duşta, ayakta veya yatarak bu muayeneyi yapabilirsiniz.
Hı hı.
Röportajımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Meme kanseri belirtilerini biliyor musunuz?
Hayır.
Meme kanseri belirtileri için İngiltere'li bilim adamları limonlar üzerinde dikkat çekici bir uygulama gerçekleştirmişler. Biz de seçtiğimiz limonlarda memede çöküntü şeklinde limonda gösterebilirim size. Siz de dokunabilirsiniz.
Bu meme ucunda mı?
Memede, meme dokusunda olabilir. Ya da meme ucunda bu şekilde çöküntü şeklinde, memede akıntı şeklinde, memede kızarıklık şeklinde görülebilir. Ya da memede cilt erozyonu ya da yara şeklinde görülebilir. Bunlarla meme kanseri belirtilerini bilerek erken teşhise önem veriyoruz. Hazırlamış olduğumuz broşürde de bunlar toplu bir şekilde yazıyor. Bunları dikkate alırsanız çok seviniriz. Teşekkür ederim. İyi günler.
Meme kanseri teşhisinde kullanılan yöntemler nelerdir biliyor musunuz?
Maalesef bilmiyorum.
Klinik meme muayenesi yapılıyor. Ultrason, mamografi ve biyopsi de bunların tanıları konulabiliyor. Burada bu broşürümüz var. Şu an kısaca bilgilendirdim sizi ama daha detaylı bir şekilde buradan da ulaşabilirsiniz. Şöyle buyurun vereyim.
Tamam. Hı hı.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba, biz size bir soru soracaktık. Meme kanseri ve tedavi yöntemleriyle ilgili hangi tedavi yöntemleri kullanıldığı hakkında bir bilgi sahip misiniz?
Tabii ki. Değiliz.
Değilsiniz.
Toplum olarak işliyoruz.
Evet. Tedavi yöntemlerinden bahsedeyim. 4 tane tedavi yöntemi var. Radyoterapi, kemoterapi, bunlar en bilindikleri. Cerrahi tedavi ve hormon tedavisi de var. Bunlardan hakkında daha detaylı bilgilenmek isterseniz size bu broşürü takdim edeyim.
Tamam canım.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Sizce meme kanseri sadece kadınlarda görülen bir şey midir?
Hayır, erkeklerde de görüldüğünü duymuştum.
Evet, erkeklerde kadınlara göre daha az rastlansa da bu duruma erkeklerde de görülüyor. Ayrıca tedavisi de kadınlara oranla daha zor. Teşekkür ederim. İyi günler.
Ben teşekkür ederim bilinçlendirmek için. İyi günler.
Merhabalar.
Merhaba.
Meme kanseri tedavi yöntemlerinden mamografi ile ilgili bilginiz var mı acaba?
Var canım, çektiriyorum.
Ne kadar sürede bir çektiriyorsunuz?
6 ayda bir.
Kaç yaşındasınız?
65.
Çok iyi yapıyorsunuz. 50 yaş üstü kadınların yılda bir kez çekilmesini zaten biz öneriyoruz.
İyi.
Elimde de meme kanseri ile ilgili hazırlamış olduğumuz bir broşür var.
Evet.
Detaylı şekilde okursanız içerisindeki bilgilerden faydalanacağınızı düşünüyorum.
Tamam. Tamam bir tane.
Çok teşekkür ederiz katılımınız için.
Rica ederim. Rica ederim.
Çok sağ olun.
Merhabalar, biz Ankara Üniversitesi Ebelik Bölümü öğrencileri olarak Topluma Hizmet Uygulamaları kapsamında meme kanseri hakkında halkı bilinçlendirmek için bir röportaj gerçekleştirdik. Bu röportajda halkın bilgilerinin eksik olduğunu fark ettik ve meme kanseri, erken teşhis ve kendi kendine meme muayenesi hakkında eğitim verme gereksinimi duyduk.
Meme kanseri, meme dokusundaki hücrelerin kontrolsüz çoğalmasıyla meydana gelen bir kanser türüdür. Türkiye'de %24 oranında görülen bu kanser türü en sık görülen kanser türleri arasında yer almıştır. Sık görülmesi, sıklığın giderek artması, erken evrelerde tedavi edilebilir olması ve tanınmasının kolay olması meme kanserinin önemini arttırmaktadır. Kadınlar genellikle en az 1 santim büyüklüğündeki kitleyi elle muayene ederek fark edebilmektedir. Doğru yapılan ve düzenli aralıklarla yapılan kendi kendine meme muayenesi, meme kanserinin basit, ekonomik ve kadının mahremiyetinin korunduğu bir yöntemdir. Her ay düzenli olarak regl bitiminden 5-7 gün sonra yapılan bir yöntemdir.
Kendi kendine meme muayenesi yaparken nelere dikkat etmeniz gerektiğinden bahsedeceğim. Öncelikle bir aynanın karşısında dik bir şekilde oturarak ya da iki kolunuzu ensenize birleştirerek ya da ellerinizi belinize koyup omuzlarınızı öne doğru gererek bu söyleyeceğim hareketleri tekrarlayabilirsiniz. Meme başında anormal bir akıntı, meme etrafında bir çıkıntı, içe çöküklük, kızarıklık ya da kabarıklık gibi durumlar olup olmadığını kontrol etmeniz gerekiyor. Özellikle iki meme arasındaki boyut farkı çok önemli. İki memenin birbirine eşit olması gerekiyor. Yine bunu kontrol ederken de meme ile koltuk altı bölgesini de, koltuk altı arasındaki bölgeyi de incelemeniz gerekmekte. Söylediğim işlemlerden sonra meme başını nazikçe sıkarak sıktığınız zaman akıntı olup olmadığını da kontrol etmeniz gerekmekte. Aynı işlemleri sırasıyla iki göğsünüze de uygulamanız gerekiyor.
Yine yatarak yaptığımız pozisyonda elimiz boynumuzun altındayken destek olması açısından boyun altına küçük bir yastık ya da katlantı seviyesinde bir havlu koymanız görüş açınızın daha sağlıklı olmasını sağlayacaktır. Yine bu işlemleri duşta sabun yardımıyla uygulamanız işlemin kolaylaşması için size yardımcı olacaktır. Bu işlemleri üç parmağınızla memenin etrafında dairesel hareketler çizerek ya da memenin dışarısından meme ucuna doğru şu şekilde fazla baskı uygulamadan hareketler yaparak ya da birbirine paralel hareketler olacak şekilde şu şekilde manevralar yaparak uygulayabilirsiniz. Ele gelen anormal bir sertlik ya da meme ucunda akıntı, şişlik, kızarıklık, iki memenin birbirine benzer olmaması gibi görülen anormal durumlarda doktorunuza danışabilirsiniz.
Meme kanserinin belirtilerini kadınların daha iyi anlayabilmesi için İngiltereli bilim adamları limonlar üzerinde göstermiştir. Ben de bugün sizlere limonlar üzerinde ve mandalinalar üzerinde meme kanserinin belirtilerini göstereceğim. Öncelikle bu şekilde meme başında yumru ya da memede bir yumru ele gelen kitle olabilmektedir. Burada gördüğümüz gibi memede cilt erozyonu ya da yara görülebilmektedir. Burada meme ucunda çökme görülmektedir. Ya da burada görüldüğü gibi memede çökme girinti şeklinde görülebilmektedir. Memede kızarıklık, memede damarlaşma, damarların belirginleşmesi, portakal görünümü, bunların yanı sıra akıntı, ele gelen kitle ve sertlik meme kanserinin belirtileridir.
Meme kanseri erken tanısında mamografi, klinik meme muayenesi ve kendi kendine meme muayenesi etkili sonuç vermektedir. Erken tanı tedaviyi kolaylaştırır ve yaşam süresini artırır. Kesin tanı yöntemleri olarak ultrasonografi ve kalın iğne biyopsisi yapılmaktadır. Meme kanseri tedavisinde cerrahi tedavi, kemoterapi, hormon terapi, radyoterapi uygulanır.
Yapmış olduğumuz bu eğitim umarız ki meme kanseri ile ilgili farkındalık yaratmamızı sağlamıştır. Unutmayalım ki erken teşhis hayat kurtarır.
Erken teşhis hayat kurtarır.